Çok
Aa, nasıl vurdu beni ya?
Bomba orada güzel. Bomba bitti.
Adama bak lan.
Ha, geç.
Abi evet 2v1'ler.
Geç binaya.
Aynen binaya geçiyor. Başka çare yok.
Ha, balkon.
Gidene kadar alabilirler bombayı. Ama balkondan çok açıksın ya. Dikkat et. Muhtemelen oradan değil de altından geçerler. Bak altından geçiyor.
İyi.
Çok güzel. Geçemedi. Mükemmel.
Bilerek attım onu.
<laughs> Yanlışlıkla.
He.
<laughs> Tabii canım.
<laughs>
İsteyerek attı. Yine aynı yerden geçiyor. Arkandan geliyor.
Arkana geldi.
Binaya geç.
Sattım.
Evet.
O da sattı.
<laughs> What in the silver is this?
<laughs> Evet, bombayı kurdurtacağım ha. Dikkat et. Arkana bak, arkana. Orada orada. Ne yapıyorsun? <laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Bir daha sattın ha.
<laughs>
İki kere sattın aynı anda.
Allah'tan karşı taraf daha fazla sattı yani. <chuckles>
Ay.
O bir iş o senden bir tane fazla sattı.
Satma yarışması yaptılar.
Öyle vurdu adamı yani. Abi sen abi Sako beni geçmiş leşte baksana 17 olmuş.
Satıyorum, sattım.
<chuckles>